Acaba? Bir türlü bulamadım ne giyeceğimi.
Senin yerinde olsam tuvalet giyerdim şekerim.
Aman gene başlama.
Sorduğun şeye bak, yola çıkıyoruz kızım, şöyle rahat bir şey giy de olsun bitsin, öyle değil mi Hale?
Ha, ne dedin?
Şöyle rahat bir şey giysin diyorum.
Ha, gecelik giysin.
Alay etmeyin canım.
Hadi kızlar çabuk toparlanın.
Ay, bu bavul da almayacak. E, çocuklar, siyah bavul nerede?
Siyah bavul mu?
Of, evet.
Mutfağın yanındaki odada.
Onun adı Hale.
Benim blue jean'im nerede?
Aa, aman aman aman!
Benim blue jean'im nerede dedim?
Ne bileyim ben, içeride olacak.
Ya!
Bununki de jale.
Of! Ee, benim el çantamı gördün mü?
Bak, bu da Lale! Zor oldu ama sonunda bulduk onları, değil mi?
Bulduk ya.
Babamız şimdi bizi görse sevincinden ağlar da.
Ağlardı ya.
Doğrusu çok iyi insanlarmış. Bizi servete kavuşturmak için ta buralara kadar gelip bizi buldular.
Öyle ya, hakları yenmez vallahi. Babalarının annemizde de hakkı çokmuş. Demez miydi hep, beni Şakir Ağa büyüttü diye?
Ya, <laughs> öyle derdi. Allah rahmet eylesin. Hadi bırakalım şimdi maziyi, hazırlanalım, dışarıda çocuklar bizi bekliyor.
Doğru. Hey, o benim kurdelem, ver onu!
Hayır, benim dedim sana!
Alamazsın işte! Her şeyimi alıyorsun canım! Aa, ver, benim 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 diyorum, yalan mı?
Hayır, durun canım, kesin gürültüyü, bende var, ben size vereyim!
Aman sen karışma!
Bunlar da bizim gibi hep dalaşıyor.
Yok, yok.
Ben hazırım.
Ah, ben de.
Ben de hazırım.
E, biz buna örtün dedik, daha fazla soyunmuş.
Sen anlamazsın oğlum, İstanbul usulü bu.
E ne duruyoruz, hemen gidelim.
Kazım abi, biz o adamları atlatamadık gibi bir his var içimde.
Ya sen niye bana güvenmiyorsun ya? Ben o adamları atlattım diyorum, sen şu kapıya güven. Hadi gidelim bakalım, hadi. Hadi yürüyün. Yürüyün.
Ha, al bakalım şunu.
Yardım edeyim mi?
Ben de sana yardım edeyim.
Bak, işte Haydarpaşa Garı burası.
Trene buradan bineceğiz.
İyi ama ben treni göremiyorum, yoksa gitti mi?
Hmm, yok canım, tren garda.
Ha, gördün mü, tren barda.
Kazım abi.
Ne var lan?
Benim içimde bir his var, biz bu trene binemeyeceğiz.
Neden lan?
E, Karabile'nin adamları gene peşimizde gibi geliyor bana.
Sus ulan şom ağızlı.
Yok oğlum, sen bu kafaya güven. Ben atlattık dedim mi, atlattık demektir.
Ha. Kazım abi, atlattık diyorsun da peki bu karşıdaki adamlar kim? Ha?
İşte.